Merhaba. Bugün hepimizin hayatında az ya da çok yer bulan, oldukça kişisel bir konuya giriyoruz. Ayrılıklar. Elimizdeki kaynaklara baktık. Hani bu işin psikolojisi ne? O acı süreç nasıl işliyor? Ve tabii en önemlisi bu fırtınadan nasıl çıkılır? Bunları inceliyor. Amacımız ne? Belki bu süreci biraz daha hani anlaşılır kılmak, kendi yaşadıklarına farklı bakmanı sağlamak, belki birkaç işe yarar ipucu vermek. O zaman başlayalım mı yavaş yavaş?
Olabiliyor, değil mi? Bugün işte senin için baktığımız kaynaklarla işin sadece duygusal yanına değil biraz daha derinine, beynimizde neler olduğuna bakacağız. Beyin bu kayıp dediğimiz şeye nasıl tepki veriyor? Bir de şu meşhur konu var ya, cinsiyetler farklı mı yaşıyor bu acıyı? Hani toplumda bir algı var, ona da bakacağız. Ve tabii o zor konuşma, ayrılık mesajı nasıl verilmeli? Daha sağlıklı bir yolu var mı? Zamanlama önemli mi gerçekten? Ve en önemlisi o acıyla başa çıkmak için ne yapabiliriz? Hatta belki ilginç gelecek ama Ho'oponopono diye bir teknikten bile bahsedeceğiz. Senin için bu bilgileri olabildiğince netleştirmeye çalışacağız.
Çok. Peki, ayrılık denince genelde ilk akla gelenler belli zaten: iletişimsizlik, güven sorunları, yolların ayrılması. Kaynaklar da bunları söylüyor. Hatta şey diyor, bazen kişinin kendi iyi yönünde değişimi bile eğer partnerle aynı hızda değilse ayrılık sebebi olabiliyormuş. Bu da ilginç yani. Peki diyelim karar verildi ya da ayrılık oldu. O anda psikolojik olarak ne oluyor tam olarak? Yani beynimiz, duygularımız nasıl bir reaksiyon veriyor?
İşte orası cidden ilginç. Beynimizin özellikle bu limbik sistem dediğimiz hani duygusal hafızamızın falan merkezi olan bölge, ayrılığı resmen fiziksel bir yara gibi, bir kayıp gibi, hatta bazı durumlarda travma gibi algılayabiliyor. Yani beyin diyor ki eyvah bir tehlike var. Bu algı da hemen o bildiğimiz yoğun duyguları tetikliyor. Müthiş bir üzüntü, bazen kontrolsüz bir öfke, hayal kırıklığı, suçluluk. Kaynaklar diyor ki bunlar aslında yas sürecinin çok normal parçaları. Hatta romantik ayrılık sonrası beyinde aktifleşen bölgelerle bir yakınının ölümü sonrası aktifleşen bölgeler arasında şaşırtıcı benzerlikler bulunmuş. Sonuçta ikisi de büyük bir kayıp, değil mi?
Vay, bu çok çarpıcı gerçekten. Yani beyin için ayrılık o kişinin bir nevi yok olması gibi mi yani?
Bir anlamda evet, öyle denebilir. Çünkü hayatındaki o merkezi rol bitiyor. Bu da beyin için büyük bir boşluk, büyük bir değişim demek. Bu durum ne yapıyor? Stres hormonlarını, kortizolü falan coşturuyor. Bunlar da işte uykuyu bozuyor, iştahı kapatıyor ya da tam tersi yeme krizleri yaratıyor, motivasyonu düşürüyor. Bildiğimiz şeyler. Kişi kolayca şeye kapılabiliyor. Hani ben mi yetersizdim, nerede yanlış yaptım gibi. Kendini sorgulamaya başlıyor, değeriyle ilişkilendiriyor kaybı. Ama kaynakların altını çizdiği çok önemli bir şey daha var. Bu acı dolu süreç aynı zamanda müthiş bir kendini tanıma fırsatı da sunabiliyor. Belki ilk defa kendi sınırlarını, gerçek ihtiyaçlarını, bir ilişkiden ne beklediğini bu kadar net görüyorsun. Yani ayrılık bazen ne kadar zor olursa olsun ruhsal ve duygusal iyileşme için kaçınılmaz bir adım olabiliyor aslında.
Anlıyorum, anlıyorum. Yani acının içinde bir fırsat da gizli aslında. Kaynaklarda geçen şu ayrılık acısı terimi de tam bu yoğun duygu ve hatta fiziksel tepkileri anlatıyor sanırım.
Peki bu acı başka nasıl gösteriyor kendini? Listede bayağı şey vardı.
Evet, o ayrılık acısı dediğimiz şey bayağı geniş bir şemsiye aslında. O ilk akla gelen yoğun duyguların yanında kaynaklarda sıkça şunlar geçiyor. Zihnin sürekli geçmişe gitmesi, olumsuz düşüncelerin dönüp durması. Hani kafada aynı film tekrar tekrar oynar ya, ruminasyon diyorlar buna. Bu da odaklanmayı acayip zorlaştırıyor, unutkanlık yapabiliyor, kişi günlük işlerinden kaçabiliyor. Sürekli bir yorgunluk, bitkinlik hali, uyku düzeni alt üst oluyor, ya uyuyamama ya aşırı uyuma. Depresif bir ruh hali, genel bir kaygı hali yani anksiyete, ruh halinde ani iniş çıkışlar, bazen de eski partnere dair takıntılı düşünceler. Liste uzun yani.
Gerçekten de hayatı felç edebilecek kadar güçlü olabiliyor demek ki. Hatta kaynaklar şey diyor, akademik veya iş performansında düşüş, dikkatsizlik, sosyal izolasyon, belki alkol gibi şeylere yönelme, yoğun kendini suçlama, çaresizlik, umutsuzluk bunlara bile yol açabiliyormuş. Peki gelelim şu meşhur konuya, hani toplumda hep şey denir ya, kadınlar daha çok üzülür ayrılınca, erkekler daha çabuk atlatır. Kaynaklar ne diyor bu konuda? Bu klişe doğru mu?
Bu evet çok yaygın bir klişe ama incelediğimiz kaynaklar durumun bundan çok daha karmaşık olduğunu gösteriyor. Hatta bazen tam tersi bile olabiliyor. Kaynaklar diyor ki erkekler duygusal ihtiyaçlarının önemli bir kısmını partner ilişkisiyle karşılama eğiliminde olabiliyor. O yüzden ilişki bitince oluşan boşluk onlar için daha sarsıcı olabiliyor. Hatta ilginç bir şekilde bazı araştırmalar erkeklerin kadınlardan daha hızlı aşık olabildiğini, ilişki sorunlarını veya ayrılık ihtimalini daha ağır, daha kişisel algılayabildiğini söylüyor.
Bak bu çok ilginçmiş. Yani o dışarıdan gördüğümüz dimdik duruş aslında içeride fırtınalar koptuğu anlamına gelebilir yani.
Kesinlikle, aynen öyle olabilir. Başa çıkma yöntemleri de farklılaşabiliyor. Erkekler o acıyla yüzleşmek yerine dikkatlerini dağıtacak şeylere yönelmeye daha meyilli olabiliyor. Mesela hemen yeni bir ilişkiye başlamak gibi. Kaynaklar diyor ki bunun altında yatan genelde o acıyı hissetmemek, boşluğu hemen doldurmak isteği. Kadınlar ise genelde ilişki içindeki sorunları daha erken fark edip ayrılık ihtimaline karşı kendilerini zihinsel ve duygusal olarak hazırlamaya daha yatkın olabiliyor. Bu hazırlık hali de ayrılık sonrası süreci daha bilinçli yönetmelerine yardımcı oluyor sanki. Hatta verilere bakınca ilişkiyi bitirme kararını alan tarafın daha çok kadınlar olduğu da görülüyor.
Yani kadınlar sürece daha hazırlıklı olabildiği için sonrası daha yönetilebilir olurken erkekler daha ani bir şok yaşayabiliyor.
De. Ama şunu unutmamak lazım. Acının yoğunluğunu veya süresini belirleyen tek şey cinsiyet değil. O kadar çok faktör var ki. İlişkinin süresi, kişinin özgüveni, ilişkiden ne kadar memnundu, partnere ne kadar bağlıydı, ne kadar zaman geçiriyorlardı. Kişinin genel bağlanma stili, hani güvenli mi, kaygılı mı, kaçıngan mı? Sahip olduğu baş etme yöntemleri ne kadar sağlıklı ve tabii ki sosyal destek ağı var mı, ne kadar güçlü. Bütün bunlar etkiliyor. Bir de genelde terk edilen taraf olmak, yani kontrolün sende olmaması durumu kabullenmeyi zorlaştırıyor. Bu da bir gerçek.
Anladım. Yani kimin için daha zor sorusunun net bir cevabı yok, kişiye ve duruma göre değişiyor. Peki, ayrılığın kendisi kadar, hatta bazen daha fazla can yakan bir şey var. Nasıl ayrıldığı, o iletişim şekli.
Kaynaklarda başarısız ve başarılı ayrılık mesajı örnekleri vardı. Başarısız olanlar genelde belirsiz, umut veren, aşırı duygusal ya da pasif olanlar. Hani şu belki ileride tekrar deneriz ama şimdilik ayrı kalalım gibi laflar ya da seni seviyorum ama yapamıyorum gibi kafa karıştırıcı şeyler. Bunlar neden daha kötü yapıyor işleri?
Çünkü belirsizlik resmen zehirli bir umut ekiyor ve iki tarafında duygusal olarak o arafta kalmasına neden oluyor. İyileşme başlayamıyor bir türlü. Zihin sürekli acaba ile meşgul. Net bir çizgi çekmek hem giden hem kalan için sürecin daha hızlı ve evet acı verici ama daha sağlıklı kapanmasını sağlıyor. Kaynaklar özellikle erkeklerde diyor, belirsizlik egoyu ve kontrol etme isteğini tetikleyebilir. O yüzden netlik daha da kritik hale geliyor. Geri dönüş umudu vermek karşı tarafın o duygusal iniş çıkışlarını uzatıyor resmen, yoluna devam etmesini engelliyor.
Bu netlik konusu çok çok önemli anlaşılan. Peki başarılı bir mesaj nasıl olmalıymış kaynaklara göre? O örnek biraz keskin gibiydi sanki.
Evet, kaynaklarda önerilenler genelde çok net, geri dönüş olmadığını belirten, saygılı ama o duygusal yükten arınmış mesajlar. Mesela, düşündüm ve artık sana karşı romantik hislerim olmadığını fark ettim. Bu ilişki benim için bitmiştir. Bunu net bir şekilde kapatmak istiyorum gibi. Amaç kırmak değil burada. Durumu olabildiğince açık, yoruma yer bırakmayacak şekilde ifade etmek. Eski konuları açmamak, suçlamamak, mesajda yoğun duyguya ne olumlu ne olumsuz yer vermemek de önemli. Çünkü duygusal ifadeler karşı tarafında duygusal tepki vermesine yol açıp konuyu dağıtabiliyor.
İletişimin nesi, nasılı kadar ne zamanı da önemliymiş anlaşılan. Hatta kaynaklardan biri bu konuda biraz farklı, astrolojik bir şey söylüyor. Yeni ay, dolunay zamanlaması falan. Bu ilginç geldi bana.
Evet, o ilginç bir detaydı. Kaynaklardan biri zamanlama için daha spiritüel bir bakış açısı sunuyor, astrolojik döngülere değiniyor. Ona göre yeni ay enerjisi yeni başlangıçları ve bitişleri sağlıklı kapatmayı desteklediği için ayrılık konuşması gibi netlik gerektiren işler için daha uygun olabilir diyor. Dolunay zamanları ise duygusal yoğunluğu arttırabileceği için bu tür hassas konuşmalardan kaçınmak daha iyi olabilir diyor. Hatta şey bile önermiş, yeni ayda niyet edip mesajı yazmak gibi bir ritüel. Tabii bu herkesin inanacağı bir şey değil ama farklı bir bakış açısı işte. Aynı kaynak bu tür bir adımdan önce kişinin Ho'oponopono gibi şeylerle kendi iç çalışmasını yapmasını, yani kendini hazırlamasını tavsiye ediyor, süreci daha sakin yönetmek için.
Ho'oponopono'ya geleceğiz birazdan zaten. Ama önce herkesin merak ettiği o soru. Bu acı ne kadar sürecek? Ne zaman geçecek? Var mı bunun bir takvimi kaynaklarda?
Bütün kaynaklar bunun son derece kişisel bir süreç olduğunda hemfikir. Hatta süreç hiç de düz bir çizgide gitmiyor. Bir gün iyisindir, ertesi gün hiç olmadık bir şey, bir şarkı, bir koku seni başa döndürebilir. Süreyi etkileyen o kadar çok faktör var ki, işte yasın derinliği, ilişkinin hayatındaki yeri, bağlanma stilin, cinsiyetin, ayrılık nasıl oldu, sosyal desteğin ne durumda, geçmişte halletmediğin kayıpların var mı, ilişkiye ne kadar yatırım yaptın, hepsi etkiliyor. Özgüvenin, hayata ne kadar hakim hissettiğin, kendi başına kalabilme becerin, bunlar da süreyi etkiliyor. Ama genel kanı şu, zaman gerçekten önemli bir faktör. Zaman en azından o yeni duruma, eski partnerin yokluğuna alışmak için gereken alanı açıyor.
Peki, zaman işini yaparken biz öylece beklemek yerine aktif olarak ne yapabiliriz? Bu süreci daha bilinçli, belki biraz daha az sancılı geçirmek için ne gibi somut öneriler var?
İşte burası çok kritik. Zaman tek başına yetmez, o zamanı nasıl kullandığımız önemli. Kaynaklar diyor ki en büyük gücümüz yine içimizde. Kendi kaynaklarımız, olumlu özelliklerimiz. Kendine bilinçli zaman ayırmak, bazen sadece yalnız kalıp sindirmek, durumu kabullenmek, zihni sürekli geçmişte ya da gelecekte gezdirmek yerine ana gelmek. Özellikle meditasyon gibi içe dönüş pratikleri. Bunlar süreci daha farkında, daha güçlü atlatmaya yardım ediyor. Sosyal destek inanılmaz değerli tabii. Gerçekten dinleyen, yargılamayan dostlar, aile veya profesyonel yardım almak, bir terapistle konuşmak. Bu da hem hızlandırıyor hem de derinlik katıyor. Özgüveni yüksek kişiler durumu kişiselleştirip kendini suçlamaya daha az meyilli olduğu için daha kolay başa çıkabiliyor genelde.
Peki daha pratik, hani adım adım yapılabilecek şeyler var mı?
Var var. Kaynaklarda genelde şöyle 7 adım gibi bir çerçeve çiziliyor. Tabii herkes için aynı sıra işlemeyebilir. Birincisi yas tutmaya izin ver. Yani acıyı bastırma, hisset, ağla, üzül, kabul et o duyguyu. İkincisi mesafe koy. Eski partnerle iletişimi kes ya da minimuma indir. Sosyal medyadan falan çıkar, bu şart. Üçüncüsü yardım iste. Konuş güvendiklerinle, gerekirse profesyonel destek al. Yalnız değilsin. Dördüncüsü o negatif düşünce döngülerini kır. Hani kafada dönüp duran o senaryolar var ya, onlara bir dur de. Farkındalık egzersizleri işe yarar burada. Beşincisi sabırlı ol. İyileşme zaman alacak, kendine şefkat göster. Kötü günler olacak, normal. Altıncısı ders çıkar. Ne yürümedi, senin payın neydi, neyi farklı yapardın? Amaç suçlamak değil, öğrenmek. Ve yedincisi kendine odaklan. Bu çok kritik. Enerjini kendine çevir. Yeni bir hobi, spor, küçük hedefler koy, keyif aldığın şeyleri yap ve özellikle kaynakların çok vurguladığı o içsel çalışmalar. Meditasyon, nefes egzersizleri, bunlar hem anda kalmanı sağlar hem geçmişe takılmanı azaltır.
Gayet net ve yol gösterici adımlar bunlar. Ve tam bu noktada kaynaklarda sıkça geçen o özel tekniğe geliyoruz, Ho'oponopono. Hem iyileşme sürecinde hem hatta ayrılık mesajı öncesinde bile öneriliyordu. Biraz farklı bir isim. Nedir bu Ho'oponopono ve ayrılık sürecinde nasıl bir faydası olabilir?
Ho'oponopono, evet, ismi biraz değişik gelebilir. Kökeni Hawaii'ye dayanan aslında çok basit ama derin bir arınma, bir şifa tekniği. Temelde 4 tane kısa cümleyi tekrarlamaya dayanıyor. Özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim, seni seviyorum. Ayrılık acısı özelinde bu cümleler kaynaklara göre şöyle bir içsel dönüşümü hedefliyor. Özür dilerim, bu illa ben hatalıyım demek değil. Daha çok içinde olduğum bu acı durumu, kaybı, kırgınlığı kabul etmek, kendine evet bunu yaşıyorum ve bunun için üzgünüm demek gibi. Duyguyu fark etmek yani. İyileşmenin ilk adımı bu kabullenme diyorlar. Lütfen beni affet. Bu affetme talebi en başta kendine yönelik. Geçmiş hataların, eksikliklerin için kendini affetmek. İçindeki o öfkeyi, suçluluğu bırakmak. Lütfen beni affet, kendime iyi bakamadığım ya da hatalar yaptığım için gibi. Affetmek o yükü hafifletiyor.
Teşekkür ederim. İşte bu belki en zoru ama en dönüştürücüsü. Yaşadığım bu zor deneyime bile sana öğrettikleri için teşekkür etmek. Teşekkür ederim, bu acı bile bana kendimi tanıma, büyüme fırsatı verdi demek. Minnettarlık bakış açısını değiştiriyor, iyileşmeyi hızlandırıyor. Seni seviyorum. Bu da yine öncelikle kendine. Kendine şefkat göstermek. Tüm bu yaşadıklarınla kendini sevgiyle kucaklamak. Seni seviyorum. Tüm bu halimle kendime ve bu süreci sevgiyle kabul ediyorum demek, sevgi enerjisi o kalpteki sıkışıklığı çözüyor diyorlar.
Yani bu dört cümle aslında dışarıya değil de tamamen kendi içimize söylediğimiz bir şey. Bir çeşit içsel temizlik, bir barışma gibi yani. Peki nasıl uygulamak lazım bunu?
Kaynaklar birkaç yol öneriyor. En yaygını her gün bir 5-10 dakika sakin bir yere oturup, gözleri kapatıp, derin nefes alıp verirken bu dört cümleyi içinden veya sessizce tekrarlamak. Meditasyon gibi yani. Bir de günlük tutmak çok faydalı diyorlar. Hem o günkü acıyı, üzüntüyü yazmak, bugün şöyle hissettim çünkü, hem de bilinçli olarak şükrettiğin şeyleri listelemek. Teşekkür ederim sağlığım için, teşekkür ederim arkadaşım için, teşekkür ederim bu zorluğa rağmen ayakta kaldığım için. Bu zihnin odağını kaydırıyor. Bir de tabii sosyal medya gibi tetikleyiciler var. Kaynaklar diyor ki bu dönemde sosyal medya kullanımını azaltın ve tetiklendiğiniz anda hemen bu Ho'oponopono cümlelerini tekrarlayın, birkaç derin nefes alın ya da kısa bir yürüyüşe çıkın. Farkındalıkla birleştirin yani.
Anlıyorum, bayağı kapsamlı bir yaklaşım gibi duruyor. Evet, bugün ayrılıkların o fırtınalı denizinde epey bir yol aldık sanki. Gördük ki bu acı, evet çok kişisel ama aslında evrensel ve çok normal bir deneyim. Beynimizin bunu neden bir kayıp gibi gördüğünü, bunun bizi nasıl etkilediğini anladık. Toplumdaki kalıpların ötesinde cinsiyetlerin farklı yaşayabileceğine baktık ama asıl belirleyicinin kişisel faktörler olduğunu gördük. İletişimin, özellikle o ayrılık anındaki netliğin, iyileşmeyi nasıl etkilediğini konuştuk. Belirsizliğin ne kadar yıpratıcı olduğunu anladık. Zamanın iyileştirici gücü var ama pasif kalmamak lazım dedik. Sosyal destek ve en önemlisi kendi içimize dönmek, meditasyon, farkındalık bunların ne kadar kritik olduğunu vurguladık.
Kesinlikle öyle. Ayrılık bir son gibi dursa da incelediğimiz kaynakların hep altını çizdiği gibi aslında yeni bir kapı da aralayabilir. Kişisel büyüme için, kendini yeniden keşfetmek için, sınırlarını, ihtiyaçlarını daha net anlamak ve gelecekte daha bilinçli, daha sağlıklı ilişkiler kurmak için bir fırsat olabilir. Ho'oponopono gibi araçlar da bu içsel yolculukta hani duyguları kabul etme, affetmeyle hafifleme, şükran duyma ve kendimize şefkat gösterme yoluyla destek olabilir. Sana ve bizi dinleyen herkese son bir düşünce bırakalım o zaman. Bu geçmişi şifalandırma ve ders çıkarma sürecindeyken buradan aldığın bilgelikle gelecekteki ilişkilerini ve belki de en önemlisi kendinle olan o eşsiz ilişkiyi nasıl daha sağlam, daha bilinçli ve daha sevgi dolu inşa edebilirsin? İşte bu üzerine biraz düşünmeye değer bir soru olabilir belki de.